Böyle gitsin mi?
Nasıl gitsin? Böyle iyi işte.
Tamam.
Yavaş hızlı fark etmez ya. Şu double'a düşmüş bir arkadaşımız var burada. Abdullah kardeşimizi hep beraber double'dan çıkarıyoruz. Gerçi geçen gün fena aldı bizden ama.
<laughs> Evet. Viva çok iyi ya. Her zaman kazandırıyor bize.
Vallahi ya gerçekten öyle. Şimdi benden duymuş olmayın. yüz bin yüz bin iki kere geçen gün şey yaptı yani.
Evet.
Tokatladı bize.
Evet. Viva evimiz gibi oldu ya.
Alma, almayan dövüyorlar yani.
Tam bir aile ortamı.
Tam bir aile ortamı. Yenge de arayış içerisinde ama yenge öyle aradığını bulamaz.
<laughs> Zor.
Davulma bular ama. Siz yukarıya oynayın. Bak üç yüz seksen beşe, kırk beşe, arkada beş yüz kırk beşe.
Attı. Çok güzel attı.
Bak double'dan çıktık. Bu arada Edirne'deki Cem Nazlı ile Tufan Nazlı'ya da çok selam göndereyim. Cem Nazlı'nın köpek çiftliği var. Tufan Nazlı da kardeşi. Biraz önce telefonda konuştuk. İlla bize selam gönder. Göndermem mi? Tabii ki gönderirim. Ama arayı çok açtınız yani. Dolduruyor mu?
Dolduracak. Evet, dolduracak.
Hadi doldur. Oo, hadi çarpı dört. Çarpı dört geliyor mu?
Geldi.
Geldi vallahi.
Çok iyi. Viva, Viva farkı.
Vallahi ben, ben de tam üzerine denk gelmişim. Ya, iyi oldu.
Çok iyi.
Daha ne olsun. Çarpı dört almak bile güzeldi yani.
Vallahi.
Şansın bol olsun Abdullah.
Çok iyi. Çok teşekkürler Bülent Bey.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşmek üzere.